Temel ve ana gündem tabii ki ekonomi Türkiye'de. Sonuç olarak her gün yeni bir şey duyuyoruz. Mesela asgari ücrette yeniden zam gelebilir mi diye biz geçen gün konuşmuştuk sizinle, hatırlıyor musunuz? Yok, senede bir kere gelir demiştiniz. Ama işte Cahit Özkan bir açıklama yaptı. Şimdi gündem o oldu mesela. Hani asgari ücrete yeniden mi zam gelecek? Ya biraz böyle gündem değiştirme durumları mı, yoksa hakikaten de asgari ücrete yaparlar mı sizce yeniden bir ara bir zam?
Yapılabilir. Biz şöyle söylemiştik. Asgari ücrete yılda 2 kere zam yapılıyor. Enflasyonun olduğu dönemlerde 2 kere zam yapılması gerekir. Ancak asgari ücrete zammı hükümet yapmaz ki, devlet yapmaz. İşverenler, esnaf zam yapar. Şimdi bununla ilgili de aslında uygulamanın nasıl olması gerektiğini ben anlatmaya çalışıyorum. Twitter'da da aynı şekilde ben bunları yazdım.
Evet, dün paylaştık yayında.
Bugün şöyle, asgari ücreti muhakkak arttırmak gerekiyor. Yani asgari ücret Avrupa'da ortalama asgari ücretle çalışanların oranı %3, %5'lerde. Bizde %50'lerin üzerinde %60 asgari ücretle çalışan var.
Evet.
Aslında bizim bu sorunları çözmemiz gerekiyor. Türkiye'de şu anda sorunlar sadece sosyal güvenlik ve çalışma hayatı değil, diğer sorunlar da görmezden gelinerek sadece küçük düzenlemeler yapılıyor ama bunlar sorunu çözmüyor. Nasıl ki bir yol yapıyoruz, doğru düzgün bir yol yapmayıp da sürekli yolları yamalıyorsak yine bizim kanunlarımızı da yamalayarak vatandaşı mutlu etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Aslında asgari ücret zammı kaçınılmaz. Çünkü asgari ücrete %50 oranında zam geldi ancak tüm ürünlere %200 zam geldi. Asgari ücretli elindeki parayla bu ürünleri alamaz.
Evet.
Ama asgari ücreti de yine işverenin maliyetini yükselterek biraz daha asgari ücreti arttıralım dersek bu sefer de işsizliğe neden olur. Asgari ücretin muhakkak arttırılması gerekiyor. Ancak asgari ücreti hükümet yetkilileri sanki kendi cebinden çıkıyormuş gibi gerekirse asgari ücreti arttırırız açıklaması son derece yanlış bir popülist bir açıklamadır. Asgari ücreti hükümet yetkilileri AK Parti mi arttırıyor? Bugün asgari ücret artarsa benim yanımda mesela çalışan kişiye asgari ücreti arttırdığında aradaki farkı ben mi vereceğim yoksa hükümet mi verecek?
Yani.
Tabii ki biz vereceğiz.
<chuckles>
Tabii ki benim maliyetim artacak. Benim maliyetimi, tabii ki benim maliyetim de bir miktar artmalı. Çalışanımın cebine para girmeli. Ancak devlet burada sanki bir kahraman edasıyla hareket ediyor ya işin sonunda, yani kendi yapmış gibi.
Kendisi, evet.
Bunun için kendisinin elini taşın altına koyması gerekiyor. Yıllardır anlatıyorum. Sigorta prim desteği sunulması gerekiyor asgari ücreti. Aslında Türkiye'de asgari ücret uygulaması yanlış bir uygulama. Asgari ücret bir yıl ya da bilemediğiniz 1,5 yıl, 1,5 yıl da uzun bir süre Bir yıl bir kişinin bir işte tecrübesi varsa, çalışmışsa o meslek kodunda, meslek kodlarına göre çalışır. O meslekte en az bir yıllık çalışması varsa o kişi artık asgari ücretle çalışmamalı.
Hı hı. Yani, evet.
Mesleki tecrübe süresi olmalı aslında bir yıl tüm çalışanlarda. Avrupa'da böyle, Almanya'da böyle. Çalışırsınız ancak adınıza sigorta primi de yatırılmaz. Sadece siz ücretinizi alırsınız. Ayrıca size bir işverene de bir maliyet olmaz. İşveren açısından da şöyle düşünür işveren. Ya bu kişi zaten işi bilmiyor, tecrübesiz. Ben hem işi öğretiyorum, hem asgari ücret veriyorum, hem sigorta primi ödüyorum. Aynı zamanda ben bu kişiyi tercih edeceğime işi bilen başka birisini tercih edebilirim. Neden işi bilmeyen birisine ben asgari ücret 4253 lira vereyim diye düşünenlerin sayısı da bir hayli fazla. Çünkü ülkemizde işsizlik çok fazla.
Evet.
Aslında asgari ücret dediğim gibi maksimum bir yıllık meslek edinme süresi olarak değerlendirilmeli. Bu süre içerisinde çalışan kişinin asgari ücreti alıp cebine koyması gerekiyor. İşveren de o kişiye sadece ücret ödemeli, sigorta primi ayrıca ödememelidir. Daha sonra da bu kişi bir yılı geçtikten sonra da asgari ücretin üzerinde çalışma ve prim ödeme sürelerine göre kademeli ücretler belirlenmelidir diye düşünüyorum. Artış oranları belirlenmelidir. Böyle bir durumda Türkiye'de de çalışanların %5'i, %8'i, %10'u asgari ücretle çalışır. Diğer çalışanlar asgari ücretin üstünde geçimini sağlayacak bir ücret alır. Ülkemizde asgari ücret ortalama bir ücret oldu. Herkes asgari ücretle çalışır oldu.
Evet.
Bugün ülkemizde 10, 15, 20 yıl çalışma hayatında olan kişi de yine 4253 lira asgari ücretle çalışıyor. Bu nasıl bir düzen?
Aynen öyle.
Bunu anlamak mümkün değil. Benim söylediklerim doğru olmayabilir, yanlış olabilir ama bu bir fikirdir.
Gerçek.
Fikirler ortaya koymamız gerekiyor. Yeni planlar, projeler, fikirler, çözümler sunulması gerekiyor. Türkiye'de zaten eksik olan nokta yeni plan, yeni proje, yeni fikir ortaya koyacak kişi sayısının azlığı. Çünkü siyasetin maalesef iş bilmezliği zaten ülkeyi bu hale getirdi. Biz bunun da yansımalarını şu anda yaşıyoruz.
Yani.
Şu anki asgari ücreti yılda 2 kere arttırsak ne olur? Bu enflasyonla beraber asgari ücret arttı. İyi güzel. Sizin cebinize 4253 lira değil de biraz daha fazla para girdiğini biz düşünelim. Tamam, sizin cebinize biraz daha fazla para girecek ama diyelim ki %50 daha arttıracaklar asgari ücreti Temmuz ayında. Her şeyin fiyatı %100, %150 artarsa o %50 artışın size ne kârı olacak?
Hiç olmadığı gibi yani şimdi zaten %50'nin üzerinde asgari ücrete zam yaptılar. Ondan sonra alım gücü o kadar büyük bir hızla düştü ki eski asgari ücreti arar oldu asgari ücretli. Eskiden daha iyiydik, az alıyorduk ama en azından bir şeyler alabiliyorduk diyorlar mesela.
Biz aslında bunları konuşuyorduk. Geçmiş dönemlerde de bunları çok sık diğer programlarımızda da anlattık. Sık sık konuştuk. Sizlerle beraber de konuştuk. Muhakkak sorunlara çözümler üretilebilmeli ve bu çözümler de ileriye dönük uygulanabilir. Çok kişiyi memnun edecek uygulamalar olmalı. İşsizliği azaltmayacak, hatta işsizliği, istihdamı arttıracak yeni projeler ortaya konulmalı diye düşünüyorum. Yani şu anki işte çıkıp hükümet yetkililerinin böbürlenerek ya gerekirse biz asgari ücreti de arttırırız kardeşim. Sen mi arttırıyorsun asgari ücreti?
Ya değil mi? <chuckles> O çok enteresan yani.
Sen kendi cebinden mi veriyorsun asgari ücreti? Yani bir kere daha böyle mantıklı değiller, popülistler. İnsanlar da dinlediği zaman bazı şeyler kulağına hoş geliyor. Oo ne güzel bak hükümet yetkilileri de ne güzel söyledi ya, asgari ücreti arttırmaları gerekiyormuş gibi. Ama bunun bir anlamı yok, geçerliliği yok.
Evet.
İnsanlar zaten bu popülist yaklaşımlarla beraber Türkiye'de 1950'den sonra bu popülist söylemler hep devam ediyor. İnsanların kulağına hoş gelecek cümleleri çok kuruyorlar. Devamında insanların kulağına hoş gelen cümleler sonrası verdiği oy karşısında ama hiç hoşnut olan kimseyi de ben şu ana kadar görmedim. Şu anda asgari ücret belli, emekli aylıkları belli, çalışanların cebine giren ortalama ücret belli.
Aynen öyle.
Demek ki bu işte bir aksaklık var. Çalışan sayısı az ama çalışmak isteyenlerin sayısı fazla. Çalışmak isteyip de iş bulamayanların sayısı fazla.
Hı hı.
Bunun bir nedeni de düşük ücretlerdir. Düşük asgari ücret işsizliğe de neden olur. Ama asgari ücreti çok yükseltirseniz sadece işverene sen bunu yükselt derseniz işveren de zorunluysa hay hay yükselteyim der.
Evet.
O da ürünlerinin üzerine zam yaparak bu maliyeti ürünlerine yansıtır. Bu sefer de yine o asgari ücretli aylığına zam yapıldı diye sevinirken işte %50 örneğini yaşadık.
Yani.
1 Ocak'ta %50 zamlı asgari ücretli %50 daha fazla cebine para girdi diye mutlu oldu. Bir ay bile mutlu olamadı. Çünkü satın alma gücü daha çok düştü. Ürünlere %50, %100, %150, %200 zam geldi. Dediğim gibi geçici, sadece popülist, kendi çıkar ve menfaati, oy kaygısıyla yapılan söylemlerden ileri gitmeyecek, hiç kimseye yararı olmayacak söylemlerdir.
Yani. Peki, teşekkür ediyoruz.